Öncelikle şunu söylemek isterim. Bu konu benim tamamen kendi hassasiyetimle gündeme getirdiğim bir konudur. Ben insan hakları savunucusuyum. Yıllardan beri en az 20 yıldır insan hakları alanında ayrım yapmadan her meseleye yetişmeye çalışıyorum. Müslümanı, Hristiyanı, Alevisi, Sünnisi, sağcısı, solcusu, Kürdü, Türk'ü fark etmeksizin ülkenin insan hakları sorunlarında mağdur olan insanların derdine çare bulmaya çalışıyoruz. Hem profesyonel olarak çalıştığım insan hakları derneklerindeki yıllarım, hem de daha sonra bu konuda gönüllü olarak çalıştığım yıllarda, hem de siyasetçi olarak bu konuda yoğun bir gayret sarf ettiğim, Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Haklarını İnceleme Komisyonu'nda çalıştığım 2,5 yıl içinde bana yurdun dört bir tarafından başvurular geldi ve biz bu başvuruları değerlendirdik, bakanlıklara sorduk ve çoğunda bir örtbas etme hadisesi olduğunu gördük. Sadece çıplak arama değil, kötü muameleler, cezaevlerindeki darplar, işkence olayları, kaçırılma olayları. Maalesef kamu görevlilerinde, kamu kurumlarında çok büyük bir duyarsızlık var ve yaptıklarını sümen altı etme alışkanlığı var, isteği var. Biz bu bize gelen başvurular arasında bizim canımızı yakan en önemli husus olarak bu çıplak arama ve cinsel taciz olaylarını görüyorduk. Ben şimdiye kadar birçok böyle çıplak arama olayıyla uğraştım. 20 yıldır bu konuda uğraşırım. Bugünün olayı değil Soner Bey.
Evet.
Bunu Türkiye toplumu bilir. Bugünün olayı değil bu.
Maalesef.
Ama biz bu konunun üstüne ısrarla gidiyoruz. Bir insan hakları savunucusu olarak bazı olaylar vesile oluyor ve konu gündeme geliyor. Ve biz de bu konuda ısrarcı oluyoruz. Ben gerek yıllardır bana gelen başvurular, gerekse de 2,5 yıllık siyaset hayatımda kadınların cezaevlerine girişlerinde, çıkışlarında, cezaevinden hastaneye gidişlerinde çıplak arama hadisesini bana geldiğini gördüm. Yine mahpus eşlerinin cezaevlerine girişlerinde çıplak arama ve eğer adetliyse pet araması yapıldığını ve bunun hoyratça ve insanların onuruna dikkat edilmeden gururları incinerek ve utanç duyguları ayaklar altına yapılarak yapıldığını gördüm.
Yani insan onurunu ayaklar altına alan bir uygulama, yani kabul edilebilir bir durum değil.
Yani bu uygulamalar...
Gerçekten insan duyduğunda dahi tüyleri diken diken oluyor.
Bu uygulama kadınlara, erkeklere ve hatta çocuklara, bebeklere dahi yapılabiliyor. Çocuklara nasıl yapılıyor? Yani çocuğun da üstü başı aranıyor. Hani mahrem bölgelerine bir arama yapılabiliyor.
Evet.
Çocuklar bundan bir de çocuk anlamıyor yani ne oluyor? Mahrem bölge eğitimi almış çocuklar böyle bir şey karşısında şok oluyor. Bebekler mesela bezi açılıp her tarafı ellenebiliyor. Anneler bu ve benzeri hadiselerden dolayı çok rahatsızlardı. Ve bize defalarca bu konuda başvurular geldi ve biz gerçekten tatminkar cevaplar alamadık. Hep bize işte usule uygun, hukuka uygun, yönetmeliğe uygun işler yapılıyor dendi. Hatta sadece ben değil, İnsan Hakları İnceleme Komisyonu'na Adalet Bakanlığı'ndan, Ceza Tevkif İşleri'nden görevliler geldiğinde tutanaklarda da vardır bunlar. Biz bu konuları sorduğumuzda efendim bunlar yönetmelikte var, ne yapalım bunu yapmak zorundayız diye cevaplar alıyorduk. Ve biz buna tabii çok üzülüyorduk. Bizim için çok üzücü hadiselerdi. Çünkü o anneler kendi hallerini anlatıyordu, gözyaşlarıyla anlatıyordu. Bu bizi çok etkiliyordu. Bir de çocuklarının durumunu anlatıyorlardı. Bu bizi daha da etkiliyordu. Yine cezaevlerinden bana çok mektup gelir. Ve her kesimden mahpus bu tür hadiseleri anlatır. Maalesef bu hadiseleri çok yaşandığını gördüm. Mahpusların işte hastaneye giderken, gelirken, efendim bir başka cezaevine giderken çıplak aranmak istediğini, böyle bir onursuz aramaya müsaade etmek istemediği için de darp edildiğini bize yazdıklarını gördük. Yani hem mahpuslardan hem mahpus yakınlarından biz bu başvuruları zaten çok alıyoruz. Ve bunlarla uğraşıyoruz. Şimdi bu neden önemli bir konu? Biz insan olarak onurumuza sahip çıkmak zorundayız. Devlet, milletin, fertlerinin onurunu korumak için vardır. Bakın, arama yapacaksanız bu insan onuruna aykırı bir şekilde olmamalıdır. X-ray cihazları var, bunun bir usulü var, insanların utanç duymamasını sağlamanız lazım. Ama bakıyorsunuz 3 kişi bir odaya alınıyor, 3 görevli ve orada yapılıyor bu işlem. Kadın neredeyse çırılçıplak soyunuyor, görevli orada utanç içinde. Bazen affedersiniz yani pet kontrolü yapılıyor. Kadın adetli olunca görevli bir takım böyle tiksinti duygularıyla kadını daha da aşağılıyor. Yani böyle gerçekten biz binlerce bu tür çok üzücü hadiseler dinledik. Şimdi en son hani bardağı taşıran damlalardan birisi bize toplu bir şikayet olarak geldi. 31 Ağustos 2020 günü Uşak Emniyet Müdürlüğü'nde 26 genç kadın üniversite öğrencisinin gözaltına alındığını öğrendik. Veliler bize ulaştı. Emniyetin önünde sabahlıyorlardı günlerdir. Sabah akşam oradalardı ve perişan durumdalardı.
İşte ne zaman çıkarlar, ne olur, ne biter telaşı. Sonunda 8-10 gün sonra çocukları çıktı, çoğu serbest de bırakıldı. Bu bir işte FETÖ operasyonu çerçevesinde yapılmıştı ve o genç kadınların çoğu sonradan serbest bırakıldı. Ama bu kadınlar büyük bir üzüntü yaşıyordu ve annelerine çok zor bir şey söylüyorlardı. Hayatlarında görmedikleri bir şey. Emniyet Müdürlüğü'nde arama esnasında kilotlarının dize kadar indirilmesi ve daha sonra 3 kez otur kalk yaptırılması suretiyle bir aramaya tabi tutulduklarını söylüyorlardı. Yani bir çıplak arama yapılmıştı ve bunu gazetecilere de anlattılar.
Evet.
Bu bayağı bir infiale neden oldu ve biz o sırada bu konuyu gündeme getirdik. 2 Eylül günü ben bu konu hakkında bir soru önergesi verdim İçişleri Bakanlığı'na ama halen cevabı verilmiş değil. 4 Eylül günü bir belli belirsiz açıklama yapılarak işler usule hukuka uygun yapılmıştır denildi. Yani çıplak arama yapılmamıştır denmedi. Daha sonra biz bir insan hakları savunucusu olarak böyle devletin sümen altı ettiği şeyleri çok biliriz Soner Bey.
Evet.
Yani birçok mesele sümen altı edilir Türkiye'de. Ama ben hani inatçı bir insanımdır, ısrarlı bir insanımdır, hak gasplarına karşı duyarlı bir insanımdır. O yüzden başka da bana gelen çıplak arama olayları olunca yani bunları bir toparlayıp bir bütçe görüşmesinde 9 Aralık günü anlattım. Yani bir başka gazeteci, sol camiadan bir gazeteci Aslı Hanım Sivas cezaevine girerken açık cezaevine giriyormuş. Orada çıplak aramaya direndiği için hem hakaretlere uğramış hem de kapalıya gönderilmiş disiplin cezası olarak. Düşünün yani çıplak aramayı reddettiğiniz için bir de başınıza böyle bir iş geliyor. Ve bunun gibi başka yerlerden de biz buna benzer hadiseler, cezaevlerinden buna benzer hadiseler alınca bütün bunları toparlayarak tekrar mecliste bu konuyu gündem ettim, üstüne gittim ve soru önergeme halen İçişleri Bakanlığı'ndan cevap verilmemişti. Biz bunu gündem edince tabii kamuoyunda büyük bir infial oldu bu noktada. İnsanlar nasıl böyle bir şey olabilir dedi ve bana ya Ömer Bey sen bunları gündeme getiriyorsun ama biz de yaşadık, söyleyemiyorduk. Sen bunları söyledin, biz artık sana bu yaşadıklarımızı anlatalım diyen birçok kadın erkek dönüş yaptı. Ben de hani kadınlara yönelik bir çağrı yaptım. Dedim ki ey kadınlar, hani utanç ve korku hisleriyle bunu anlatamazsanız eğer
Evet.
başka kadınların da başına gelir. Ve biz bu şekilde bir çağrı yaptıktan sonra bana binlerce kadından mesajlar geldi ve gerçekten insanı şoke eden, çok üzen mesajlar. Hatta sonrasında bazı kadınlar daha da cesaret bulup videolar çektiler. Kimisi ilk önce arkasını dönerek çekti. Daha sonra kimisi de Kimliğiyle açıkça bu vakaları anlattı. Kimi 3 yıl, 5 yıl, 7 yıl, 8 yıl önce yaşadığı olayları anlatıyordu ve gerçekten büyük bir şok yaşıyorlardı. İlk defa hani anlattıklarını, doktorlarına bile anlatamadıklarını ve unutulmaz kendilerinde kalıcı ruhsal travmalar oluşturduğunu söylüyorlardı. Ve artık bunun bitmesi gerektiğini söylüyorlardı. Ben de bunu da sosyal medyaya taşıdım. İnsanlar bu konuda hashtagler açıldı ve gerçekten 200 bine yakın tweet atıldı. Bu ne demektir Türkiye'de? TT oldu yani.
Evet.
Ve biliyorsunuz kaç gündür gündemden düşmüyor. Yani belki işte 20 gündür gündemden düşmüyor Soner Bey. Neden? Çünkü çok önemli bir konu, insan onuruyla alakalı sinir uçlarına dokunan çok önemli bir konu. Ben şundan dolayı ısrarla gündeme getirdim Soner Bey. Hani bakın her zaman bir konu medyatik bir şekilde gündeme gelir veyahut da mecliste gündeme gelir. Saman alevi gibi konuşulur, unutulur gider, eski tas eski hamam olur. Ben dedim ki bu sefer böyle olmasın. Ben bu konunun bitmesi için elimden gelen tüm gayreti göstereyim ve bir gündem oluşsun. Artık tüm Türkiye toplumu bu işlerden kurtulsun. Bakın çok net söylüyorum. Hiç kimse ayırt etmeksizin. Artık bundan sonra bizler, sizler, onlar, şunlar, bunlar değil. Hepimiz bundan kurtulalım. Çoluk çocuğumuz da şey olmasın. Bu yönetmeliği zaten partimiz mahkemeye götürmüş durumdadır. Mart 2020 yılında çıkan yönetmelik mahkemededir, Danıştay'dadır. Ama bu uygulamalar devam etmektedir. Peki hani olacak şey mi? Bunlar niye devam etsin? İnsan onuruna aykırı şeyler diyerek ben ısrarla üstüne gittim. Tek başına üstüne gittim. Sosyal medyadan onlarca kişinin mesajını yayınladım. Cesaret bulan kadınlar daha da videolar yayınlamaya başladı ve çok önemli bir trend oldu. Bu bakın gerçekten kamu vicdanının uyanması demektir Soner Bey. Ve Türkiye insan hakları açısından çok da önemli bir olaydır.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bizim insanımız bilirsiniz hani böyle boynu büküktür, devlet karşısında ya devlet ne yaparsa yeridir falan der. Ben insanlara diyorum ki siz bir bireysiniz. Bu devlet sizin için, sizin şerefiniz, onurunuz, haysiyetiniz için. Siz niye şerefinizin, onurunuzun peşine düşmüyorsunuz? Biz devlet dairelerinde böyle bir muameleye layık mıyız? Aslında onların daha önceden söylemesi lazım. Ama bu kolay bir konu değil. Hani hepimiz için düşünelim. Vücudumuzun çırılçıplak soyunduğunu, işte sağımıza solumuza ellendiğini, bu gibi şeyleri söylemek kolay bir şey değil. Veyahut da bu muameleyi anlatabilmek kolay bir şey değil. Otur, kalk, öksür, ıkın, tıkın, şu bu. Yani çok üzücü anılar bunlar. Unutulmaz şeyler ve aşağılama yaşıyorsunuz. Bakın bazen bu çıplak arama sırasında görevliler sizin şaşkınlığınız karşısında gülüşüyorlar. Bazen size sert ifadelerle anlamadın mı kadın yap şunu gibi ifadelerle hitap ediyorlar.
Bu yani insanları daha da böyle gardını düşüren, boyun eğmeye zorlayan bir tavra dönüşüyor. Yani sen benim denetimim altına girdin, bana boyun eğeceksin, istediğim gibi muamele yaparım diyen bir muamele. Hani biliyorsunuz Irak'ta Ebu Gureyb cezaevinde bilhassa insanların hangi duygularıyla oynarlardı?
İnsanlık onuruyla.
Yani haya duygularıyla değil mi?
Evet, hayal durgu.
Namus duygularıyla çırılçıplak soyunan insanlar görüntülere geldi. Dünya buna ayağa kalktı. Ama bakıyorsunuz şimdi de yani bizim insanımız böyle şeylerden tabii ki çok rahatsız olur. Yani ne demek indir kilotunu aşağı, 3 kez otur kalk kadın. Yani kadın bana anlatıyor, diyor ki ya hani affedersiniz mahrem yerlerimi örtmek için üst giysimi çekiştirdim. Düşünün yani bu durumda kalan kadınlar. Biraz evvel de söyledim. Bu devlet millet içindir. Bu devletin kurumlarında bu milletin fertlerinin en iyi muameleyi görmesi lazım. Allah korusun hastaneye düşersiniz, emniyete düşersiniz, cezaevine düşersiniz, defterdarlığa gidersiniz. Orada tüm Türkiye vatandaşlarının en iyi muameleyi görmesi lazım. Bakın esas budur. Şimdi bu hadise, bu iddia varsa ortada, bu kadınlar bu muameleyi görmüşse ve emniyet bunu reddediyorsa yapılması gereken nedir? İçişleri Bakanlığı müfettişlerini gönderir, Emniyet Müdürlüğü'nde bir araştırma yapar. Müdürü, görevlileri şunu bunu dinler, bir kanaat oluşturur, kamera görüntüleri inceler. Buna göre der ki efendim bu olay şöyle olmuştur, böyle olmuştur. Olmuştur, olmamıştır. Ama böyle bir şey yapılmadı. Uşak Emniyet Müdürü zanlı olan kendisi kalkıp kendisi diyor ki böyle bir şey olmamıştır. İyi olmamıştır da yani objektif bir göz bunları değerlendirmiş midir? Bakın resmen bir sümen altı etme olayı var. Artı İçişleri Bakanlığı'na bir soru önergesi vermişiz ben bir milletvekili olarak. Benim soruma cevap vermemiş. Ya bakın ben usulünce soruyorum zaten. Soru önergemle soruyorum, cevap vermiyor. Artı üstüne müfettiş araştırması yapmadan bize olmamıştır diyor. Bununla yetinmiyor. Bize yalancı diyor, hakaret ediyor, iftiralar ediyor, bizi terörist ilan ediyor. Aklı sıra hatta tutturamıyor, hem FETÖ diyor hem PKK diyor. Yani böyle artık aşmışlar yani sağ olsunlar. Birkaç tane örgüt söyleyip itibarsızlaştırmaya çalışıyorlar ve ardından hakkımızda suç duyurusunda bulunuyorlar. Bu ne demek? Suç bastırmaya çalışmak demek. Yani karşımdakini ürküteyim, kimse konuşmasın. Zaten o genç kızlar bunu anlatmaya çok hevesli mi yani? Düşünün, bir genç kadınsınız. Yani böyle bir hadiseyi ulu orta kolay değildir bunları anlatabilmek. Anlatabiliyor muyum? Zaten insanlar bundan çekiniyor.
Elbette ki.
Ama baktılar ki kamu vicdanı Kendilerinin söylediğini kabul etmiyor. Emniyet müdürünün söylediğini kesinlikle kamu vicdanı kabul etmeyince bu sefer telaşla Emniyet Müdürlüğü'nün koridor görüntülerini yayınladılar. Yani vatandaşı saf yerine koyuyorlar. Sanki koridorda çıplak arama yapılacak. Koridorda çıplak arama olmaz ki. Kamerasız odalarda olur. Kamerasız odayla ilgili bir görüntü vermiyor. Koridorda görevliler sağdan sola gidiyor. İşte genç kadınlar da orada hücrelerde duruyorlar. Burada bir arama görüntüsü de yok bakın. Bir arama görüntüsü de yok. Yani bakın bu kadar suçlarından sonra bir de Türkiye toplumunu aldatma suçu işliyorlar. Bununla da baktılar ki kâr etmedi, toplum ikna olmadı. En son level İçişleri Bakanı kalktı benim hakkımda çok ağır yalanlar, iftiralar, ithamlar, hakaretler, küfürler savurdu ve yargıya talimat verdi. Bu kişinin hakkından gelin. Bakın düşünün, bir İçişleri Bakanı yargıya talimat veriyor. Ben doğruyu söylediğim için, kadınların onurunu korumaya çalıştığım, namusunu korumaya çalıştığım için bana böyle bir muamelede bulunmaya çalışıyor. Hangi zanla insan gözaltına alınmışsa sen o kişinin uğradığı çıplak aramayı gündeme getirmişsen ona göre sana diyor ki şucu bucu. Bir Kürt'ü gündeme getirsen PKK'cı diyor. Bir FETÖ soruşturmasından gözaltına alınan olunca FETÖ'cü diyor. Ya Allah aşkına ben hayatım boyunca mağdurun kimliğine bakmadım. A olsun, B olsun, C olsun, D olsun. Hangi kimlikten olursa olsun insanlar bize başvurduğunda arkadaş sen hangi kimliktensin, kimsin, necisin diye sormadım. Sorulmaz da, hayatta sorulmaz böyle bir şey. Ama işte bakın kendileri ayrımcı bir şekilde baktıkları için, insanları ayrıştırdıkları için zaten bu maalesef Türkiye Cumhuriyeti'nin temel mantığında var. Şu andaki iktidarda da var. Ayrıştıran, bölüştüren bir bakış açısıyla, dine, mezhebe göre ayrıştıran bir bakış açısıyla baktıkları için bize kulp takmaya çalışıyorlar. Ama bakın kamu vicdanı bunları da kabul etmiyor. Bize en üst perdeden böyle hakaretler savurmaları, yargının kendilerine bir şey yapmayacağını düşünmeleri. Bakın ben bir insan hakları savunucusu olarak hiçbir zaman kimseye hakaret etmem Soner Bey. Yani biz hak savunucusuyuz. Hak savunurken hak çiğnemem.
Kesinlikle.
Ben mahkemeye giderim. Mahkemede onu mahkemeye verdim ve yargılanacak. Hakkımı savunurken hak çiğnemem. Bakın bu çok önemli bir şey. Bizim derdimiz budur. Ama onlar telaşla bunu örtmeye çalışıyor. Ve bizim meselemiz sadece şunun, bunun başına gelen aydınlansın değil.
Herkesin başına gelen aydınlandı. Bana yazanlar arasında kadınlar vardı, erkekler vardı. Erkeklerden kimisi bana bunları yazmıştı. Ya hocam çırılçıplak arandık, makat muayenesi yapıldık. Yani çok ağır sözlerle bize başvuran insanlar oldu bakın.
Yani darbe dönemlerini aratmayacak uygulamalarla karşı karşıyayız AKP döneminde.
Şimdi aynen, şimdi bakın darbe sonrası dönemlerde çok ağır muameleler olur biliriz Türkiye Cumhuriyeti tarihini ve şu anda da bitirmek istemedikleri bir OHAL dönemi var. Zaten bu OHAL döneminde 2 yıl boyunca bu vakalar bize çok geldi. Öncesinde de geliyordu. Bakın bu hani Kürtlere, solculara, Alevilere zaten yıllardır, defalarca, binlerce kez yapılmış şeyler. Bu toplum şimdi mi bunu duyuyor? Ben sitem ediyorum topluma. El insaf yani. Bakın ben sadece ve sadece biz artık bir toplumsal tepkiyi oluşturalım. Hiçbir vatandaşımız böyle bir muameleye uğramasın. Şu anda iktidar olanlara ben mecliste söyledim Soner Bey. Yarın öbür gün muhalefete düşerseniz, siz de düşman durumuna düşerseniz, gözaltı merkezi cezaevinde size de bunu yaparlar. O zaman da dedim ben karşı çıkarım. Yani bu ülkenin kaderi mi bu Allah aşkına? Yani bir demokrasiyle, hukukla tanışmayacak mıyız? İlla güçlü güçsüz dengesine göre mi hareket edeceğiz? Bunu anlamıyorlar ve bize saldırmaya çalışıyorlar. Ama yani ben Allah'a şükür gördüm ki bu çıplak aramayı gündeme getirdiğim için inanılmaz bir telaş içindeler. Benim şahsıma yönelik medyatik itibarsızlaştırmalar, saldırılar, devlet TRT televizyonundan saldırılar, özel yandaş kanallardan saldırılar, ne yapacaklarını bilemiyorlar. Ya bütün bunlarla uğraşacağınıza insan onurunu ayaklar altına alan bu muameleyi bitirin. Bu kadar kolay. O devlet kurumlarında oluşturduğunuz o yönetmelik, şimdi reddediyorlar yönetmeliği. Ya öyle bir şey olamaz diyor AK Parti Grup Başkan Vekili özlem Zengin. Ya düşünün, akla ziyan yani. Daha öncesinde bize bakanlık yetkilileri evet efendim bu uygulama vardır, mecburen yönetmelik icabı yapıyoruz derken şimdi baktılar ki bir tepki oldu. Tepkileri dindirmek için yalana başvuruyorlar. Yok efendim öyle şey mi olur? Allah Allah biz hiç kimseye öyle bir şey mi yaparız gibi sözlere başvuruyor. İşte bunu söyleyen Gergerlioğlu diyor meclisi terörize ediyor. Yani düşünün, kendileri bu insanlık dışı muameleyi örtbas ederken bir şey olmuyorlar. Ben bu insanlık dışı muameleye karşı var gücümle her türlü tehlikeyi göze alarak, bana yapılacak hakaretleri göze alarak mücadele ediyorum. Ben terörist oluyormuşum. Yani hakkı söylemek, O rahatlarını rahatsız etmek onları çok üzüyor, çok rahatsız ediyor ve bizden rahatsız oluyorlar. İşte yani konuşmamı istemiyorlar, hakaretlerle bize saldırıyorlar. Ben konuştuğum zaman bağırıp çağırıyorlar, gürültü çıkarıyorlar ki susalım veyahut da hakaretler savuruyorlar, tehditler savuruyorlar. Partimiz de buna sahip çıktı. Sayın CHP Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da beni telefonla arayarak destek verdi. Efendim dedi, yani gündeme getirdiğiniz konu çok önemli bir konudur, toplumun yarasıdır. Biz de bunu biliyoruz ve sonra biliyorsunuz Sayın Eren Erdem, Sayın Tuncay Özkan, Sayın Gazeteci Müyesser Yıldız, birçok böyle ünlü kişi çıktı, itiraf etti, dedik ya bizim de başımıza geldi. Hani insanlar utancından söyleyemiyor. Sayın Tuncay Özkan mecliste çıktı, evet. İnanın ki herkes nefesini tuttu. Yani çünkü dedi özel bir şeyimi anlatacağım bakın, şimdiye kadar anlatmamıştım, beni bir dinleyin dedi. AK Partililer bile öyle nefeslerini tutup dinlediler. Ve dedi ya benim başıma getirdiniz bunu, başka kimsenin gelmesin, sizin de gelmesin, çocuklarınız da gelmesin. Olmaz böyle bir şey. Yani ben senden intikam alayım mantığıyla gitmeyelim dedi. Çok haklıydı. Çok haklıydı. Bakın gerçekten bu çok önemli. Biz her kesimden insan olarak, CHP'lisi, HDP'lisi, şucusu, bucusu, her kesimden insan olarak hangi görüşten olursak olalım insan onuruna sahip çıkalım. Bakın bu çok önemli. İnsan onuruna sahip çıkmazsak yarın öbür gün aynı şeyi bizim de başımıza gelir. Bunu yapanlar, hoş görenler, görmezden gelenlerin başına gelir bu. Bu da çok üzücü olur. Ben Uşak Emniyet Müdürü hakkında suç duyurusunda bulundum. İçişleri Bakanı hakkında suç duyurusu, manevi tazminat davası açıyorum. Dediğim gibi ben bir insan hakları savunucusuyum. Hak savunucusuyum. Açıklamamda da söyledim. Bana hakaret eden İçişleri Bakanı yarın öbür gün muhalefete düşsün, onu da zindana atsınlar, ona da bu çirkin muameleleri yapsınlar. Yine bizim gibi, benim gibi insan hakları savunucuları çıkar, dur der topluma. Kimseye böyle bir şey yapamazsın der. Ama bunu anlayacak mentalite yok maalesef.